Yani insanlar salavat türü icat ediyorlar. Hmm. Anlatabiliyor muyum? Şimdi eğer yarışı siz salavat türüne döktüğünüzde zaten ayeti kerimedeki destekleyin emrini siz dil desteğine indirdiğinizde, çeneye indirdiğinizde yapacağınız başka da bir şey yok.
Yani risalet mirasından koptukça, sahip çıkmaktan koptukça dil desteğine yüklenme gibi bir durum, kendini telafi etmeye çalışma, yamamaya çalışma.
Evet. Oradan yırttığımızı buradan yamıyoruz. Yani mesele dil meselesi olup çıkıyor, çene meselesi olup çıkıyor.
Evet.
Ve misyonu omuzlamak ağır geldiği için tesbihi alıp beş bin salavat omuzlamayı, yani çekmeyi daha münasip buluyoruz. Bu onun yerine ikame ediliyor yalnız. Anlatabiliyor muyum? Fakat yerine ikame ettiğimiz şeyle kendisini yerinden aldığımız şey arasında çok fazla bir benzerlik yok.
Evet.
Sahabeye bakın, Allah Resulüne bakın, onun arkasından gelenlere bakın, biz de bizim şu yaptığımıza bakın. Yani samimiyetmiş gibi duran bu tavır aslında bir tür tahrife dönüşüyor. Hakikati tahrif. Tabiri caizse Allah Resulü'nün misyonunu öldürüp başında salavat çekiyoruz. Yapılan da bu.
Evet. Ee, yönetmenimiz gerçi <clears throat> bir, bir ara verelim diyor. Ara vermeden önce buyurun sizinkini hemen alayım. Ondan sonra hanımefendiyle devam edeceğiz. Sonra da diğer sizlere geleceğiz. Hepsine geleceğiz.
Sedat İyidemir, sigortacıyım. Ee, şimdi bu noktada şunu açıklığa kavuşturmamız gerekiyor belki de. Sünnet, Kur'an-ı Kerim'in e, maks, maksadını, maksadından ortaya çıkmıştır dememiz gerekiyor yanlış anlamıyorsam.
Beyanı. Doğru.
Üretebilmemiz için maksadın anlaşılması gerekiyor. Acaba biz maksadı anlamaya bıraktığımız anda mı bu noktaya geldik? Ve bugün e, yine bugün dininizi ikmal ettim ve din olarak size e, İslam'ı seçtim ayet-i kerimesinde o bize bildirildiği gibi tekrar bir ikmal söz konusuysa bu üretmeyi e, maksatlardan yola çıkarak mı yapmamız gerekiyor?
İslam.
Bunu nasıl yapacağız?
Makasıd-ı şeria.
Teşekkür ederim. Bu, bu güzel sual için de teşekkür ederim. Maşallah. Sizler ne güzel su- sualler soruyorsunuz. Yani beni terletmeniz boşuna değilmiş demek ki. Ee, bir kere e, ayeti hatırlayalım. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dina. Sadakallahu. Bugün size dininizi ikmal ettim. Kelimeleri yerli yerince kullanalım. Kavramlar önemli. Ve nimetimi size tamamladım, itmam ettim. İkmalle itmam aynı olsaydı aynı kelimeyi kullanırdı. Aynı ayet.
O zaman ikmalle itmam arasında fark var. Din ikmal edilmiş, nimet itmam edilmiş.
Tamamlanmış.
İkmalle itmal ne fark var? Bunu önce bir vurgulayalım ki söyleyeceğimizi onun üzerine bina edelim, zemin yapalım. Evet, din ikmal, ikmal bir şeyin hem cevherini hem de arazını kemale ulaştırmak demektir. İtmam ise bir şeyin cevherini kemale ulaştırmakla birlikte arazı henüz kemale ulaşmamış demek. Geri dönüyoruz. Din ikmal oldu, nimet itmam oldu. Henüz ikmal olmadı. Peygamber gitti ama nimet de ikmal olmayı bekliyor.
Hmm.
Bizim din konusundaki yapacaklarımızın hepsi nimetin de ikmaline yöneliktir. Din ikmal oldu, dine bir şey dahil edemeyiz, bir şey çıkaramayız.
Ama nimet,
Ama nimet, yani dinin bize, aklımıza verdiği düşünce nimeti, kalbimize verdiği itminan nimeti, hayatımıza verdiği huzur nimeti, yani dini bize tezahürleri, dinin tüm tezahür, olumlu tezahürleri demiyorum, dinin olumlu tezahürleridir zaten tezahürler.
evet tabii, tabii.
Tüm tezahürlerinin bizde yeniden inşası ve aslına irca edilmiş bir şekilde yeniden inşası gerekli ki din gibi nimet de ikmal olsun.
Eyvallah.
Bizden nimeti ikmale bir katkıda bulunmamız isteniyor. Her müçtehit kendi çağından içtihadıyla, cehdiyle, ilmiyle, gayretiyle nimetin ikmali için oraya bir e, şey gönderiyor. Her Müslüman tacir ticaretinden yaptığı katkılarla, tasaddukuyla, infakıyla, zekatıyla, hayrıyla, hasenatıyla nimetin de ikmaline çalışıyor.
Zekatıyla
Her işte işçi, memur, her neyse kendi e, vahyi, vahiy üzerinde çalışıp, vahyi iyi anlamaya çalışarak ortaya iyi bir İslami yaşantı koyma çabası aslında nimetin de ikmali için gösterilmiş bir mütevazı katkıdır. Tabii bütün bunlardan maksada gelirsek, tabii ki aslında lafız, mana, maksat.
maksadı kaçırmayın.
Bu üç ayak biri olmazsa sehpa devrilir. Yani mana sehpası devrilir. Lafız manaya aykırı olamaz, mana maksada aykırı olamaz. Efendimizin zaten Rabbimizin maksadını anlaması idi hikmeti. Evet. Anlatabiliyor muyum? Ve Efendimizin maksadı da anladığı için Ömer Ömer oldu, Ebu Bekir Ebu Bekir oldu.
İmamlar da onu anladıkları için imam oldular. Yoksa Allah Resulü mesela görünürde ters gibi duruyor bir iş. Rabbimiz fey arazilerini, yani savaşta zahmetsiz ele geçen arazilere fey denir. Yani savaşın zahmetsiz gelirleri, zahmetli gelirlerine ganimet, zahmetsiz gelirlerine fey denir. Böyle tarif edelim. Fey arazilerinin Kur'an'a göre Kur'an'da sayılan sekiz sınıf arasında pay edilmesi lazım. Fakat Hazreti Ömer pay etmedi. Savafi diye bilinen Irak ve Suriye arazilerini fethedilen adamlara, asıl sahiplerine geri yarıya verdi. Niye? E, Müslüman mücahitlere dağıtılsa bu arazileri hangisi gelip de işleyecek? Bunlar savaşçı. Ne işlemeyi bilirler, ne gelirler, ne imkanları var. Peki ne olacak? Toprak tröstü. Bu sefer ağlar çıkacak. Peki Hazreti Ömer lafzın görünürde aksini yaptı. Ama maksada en uygun olanı yaptı.
Maksada
Çünkü o lafzın hemen arkasından key la yekune duleten beynel agniyai minkum, ta ki servet sizin zenginleriniz arasında bir devlete dönüşmesin diyor.
teraküm olmasın, bozulma, kokuşma olmasın.
Evet. Evet.
Evet, şimdi hanımefendiyle devam edeceğiz. Mecbur ara vermek zorundayız. Yoksa yönetmenimiz bize fena halde kızar. Efendim programımız böyle devam ediyor. Bu akış içerisinde ama şimdi bir ara veriyoruz.